Bolu Valiliği koronavirüs önlemleri kapsamında bakanlıkların koyduğu yasaklara uyulması konusunda vatandaşları uyardı. Bolu'da sağlık personeli tarafından yapılan son filyasyon testleri neticesinde 5 kişide Kovid-19 testinin pozitif çıktığı bildirildi. Bolu Valiliği koronavirüse karşı yürütülen çalışmalar ile ilgili bilgiler veren yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada yeni tip koronavirüs Kovid-19 ile mücadelenin ülke genelinde olduğu gibi Bolu'da da etkin şekilde sürdürüldüğü ve olumlu ve başarılı sonuçlar alındığı belirtilerek Çin'de çıkan, hızla dünyayı ve ülkemizi saran koronavirüs ile mücadelemiz ülkemiz genelinde olduğu gibi ilimizde de tüm kurumlarımız ve vatandaşlarımız tarafından birlik ve beraberlik içerisinde etkin bir şekilde sürdürülmektedir. Sürdürülen etkin mücadele neticesinde olumlu ve başarılı sonuçlar alınmıştır. Bu çerçevede pozitif vaka olarak tespit edilmiş vatandaşlarımızın tedavilerini müteakip tedbiren devam ettirilen karantina günleri sonunda hastanelerimizden taburcu olmalarını hepimiz sevinçle karşılamaktayız. Ancak unutmamak gerekir ki güzel günlerin ışığını görmüş olmamız tehlikenin geçtiği anlamına gelmemektedir. Bilakis virüsün salgın tehlikesi ilimizde tüm hızıyla devam etmektedir. Nitekim sağlık personelimiz tarafından yapılan son filyasyon testleri neticesinde 5 vatandaşımızda Kovid-19 testi pozitif saptanmıştır ifadelerine yer verildi. Alınan tedbirlere uymayan vatandaşlar hakkında yasal işlemler yapılacağı, Sağlık Bakanlığı ve Valilik tarafından konulan tedbirlerin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kamu kurumları ve diğer ilgililerce uygulanmasına aynen devam edileceği kaydedilen açıklamada, etkin mücadele sonucunda ilimizde meydana gelen iyimser tablonun devam edebilmesi için alınan tedbirlere hep birlikte aynı hassasiyetle uymaya devam etmemiz büyük önem arz etmektedir. İlimizde koronavirüs salgınının tüm hızıyla devam ettiğinden bireysel ve toplumsal sağlığımız için bakanlıklarımızın koymuş olduğu 20 yaş altı ve 65 yaş üstü vatandaşlarımız tarafından sokağa çıkma yasağına tam olarak uyulması, 20 yaş ila 65 yaş arası vatandaşlarımızın zorunlu olmadıkça sokağa çıkmamaları, evlerinde kalmaları, mecburi sebeplerle sokağa çıkmak durumunda olanların mutlaka maske kullanmaları, toplu olarak bir arada bulunmamaları, yürürken veya aynı ortamda bulunurken tüm vatandaşlarımızın kişiler arası en az 2 metre sosyal mesafe kuralına tam olarak uymaları gerekmektedir. Tedbirlere uymayanlar hakkında yasal işlemler yapılacaktır. Bakanlıklarımız ve valiliğimiz tarafından konulan tedbirlerin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kamu kurumları ve diğer ilgililerce uygulanmasını aynen devam edilecektir ifadeleri kullanıldı.